Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yıldırım Gücü kanalından Buğra Gökgöz. Bugün size Movavi Video Editor'ın nasıl kullanılacağını size göstereceğim. Bir rehberlik videosu olacak bu. Hadi o zaman hemen Movavi Video Editor Plus 2020'yi açalım. Şu an açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yüklensin bakalım. Bu arada arkadaşlar ben Movavi Video Editor Plus 2020'yi full yaptım. Full yaptığım için de full yapmazsanız arkadaşlar 7 gün içerisinde yaptığınız şey deneme sürümü de gidiyor. Eğer Movavi Video Editor Plus 2020'yi full yaparsanız böyle sorunlarla karşılaşmayacaksınız. Şimdi bu bizim montaj yerimiz. Buraya çektiğimiz videoyu atacağız. Mesela buradan ben arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi bir tane doğa fotoğraflı bir klasörümüz var. Bu bir video. Çektiğiniz video istediğiniz herhangi biri olabilir. Bunu buraya atıyorsunuz. Attık ve burada işimiz kalmadı. Bunu kapatabiliriz. Buradan bunu başlatalım. Ama ilk başta birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar. Sesi cidden çok fazlaymış. Birazcık indireceğim hatta bayağı. Şöyle iyi gibi duruyor. Gördüğünüz gibi bir doğayı gösteriyor. Bu sizin çektiğiniz bir video gibi düşünün, tamam mı? Şunun sesini hakikaten birazcık daha indirelim. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi arkadaşlar bakın, buna iki defa çift tıklıyorsunuz değil mi? Dokunduğunuz yere göre her işi yapabilirsiniz. Ben buna iki defa çift tıkladım. Her yerin sarı olması lazım arkadaşlar. Bak sese tıklıyorum, buna tıklıyorum. İkisi de çift oldu değil mi? Buradan şimdi ilerliyorsunuz mesela. Burada boş bir yer var. Burayı sevmediniz mesela, burayı. İlk başta burayı bir kesiyorsunuz. Birazcık ilerliyorsunuz. Ha, buralar kötü yer ya diyebilirsiniz. Bunu da durdurursunuz. Şöyle kesersiniz burayı. Burası sizin hoşlanmadığınız yer olur. İki tane çift yer. Sonra buna tıklarsınız iki defa. Buradan çöp kutusuna basın. Ve sevmediğiniz yer gider gördüğünüz gibi. Bakın. Hop gitti, gördünüz mü? Böyle. Ve isterseniz burada gördüğünüz gibi, gerçi hepsini göstereceğim. Burada sihirli değnek videomuzun nasıl gözükmek istediğini gösteriyor. Burada mesela popüler olanlardan eski film vinyet. Bunu alalım biz böyle. Mesela ben şuraya dezenfektan etmek istiyorum. Hop. Gördüğünüz gibi şu an geldi. Basalım. Görüyor musunuz? Biraz daha eski duruyor. Görüyorsunuz değil mi? Eski film. Eski filmlerde hani böyle cızırtmalar falan olur ya, aynı onun gibi duruyor. Ama bunu kaldırdığımızda gördüğünüz gibi tekrar eski haline geri dönüyor. Şimdi burada istediğiniz gibi bütün her şeyi yapabilirsiniz. Yani burayı dezenfekte, hepsini buraya getirebilirsiniz. Buradaysa dur, neymiş bu?
Geçişler. Evet, geçişler. Arkadaşlar burada geçişleri göreceksiniz. Şöyle istediğiniz bir kısım geçiş yapabilirsiniz. Mesela ben burada bir geçiş istiyorum. Hop. Tamam. Burası bizim geçiş yerimiz olacak. Geçiş yerimize ben büke yapıyorum. Şöyle bük yapıyorum. Tamam. Şimdi ilerletelim. Bunu tutup bu arada buraya çektim. İlerletelim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada bir bükülme oldu. Bu arada yaptığınız yere göre olacak arkadaşlar. Bakın ben mesela bu ile bunun arasında yaptım. Şimdi bunların hepsi böyle geçişler arkadaşlar. Burada bir de metin yerimiz var. Burada istediğiniz her metin yapabilirsiniz. Ben basit bir metin göstereyim şöyle. Şuraya getireyim. Mesela ben şu tarafa koymak istiyorum. Ama bu aşağıda oldu. Bunu isterseniz bak mesela bu burada duracaktır. Hop diye böyle. Ama eğer bunu videonun içinde yapmak istiyorsanız bunu yukarıda tutun ve video içinde gözüksün. Mesela like yazıyorsunuz. Mesela ben bir tahmin yazdım. Böyle burada bir baloncuk oluşacak ilk başta. Hop, ama like yazdım. Herhalde enter'a tıklamadım. Sadece text yazdı. Ve gördüğünüz gibi böyle de oluyor. Burada da çıkartmalar kısmı. Burada istediğiniz gibi çıkartma koyabilirsiniz. Emojileri şöyle böyle. Bakın böyle koydum mesela. Şöyle biraz geri alalım. Bakalım şimdi. Hop, hemen ekranda bir tane yüz belirdi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Buradan bütün emojiler falan filan hepsi gözüküyor arkadaşlar. Bunların hepsini koyabilirsiniz. Ve şimdi videonun düzenleme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Beni dikkatli dinleyin. Renk ayarları burada eskiden de gördüğünüz gibi. Mesela ben bunu sihirli güçlendirmeyle daha da bir net göstermek istiyorum. Yapıyorum. Videoya bakın şimdi. Hop, daha mı iyi oldu sanki, bir sihirli güçlendirmeli falan filan. Birazcık geriye alalım isterseniz daha deminki yere. Nasıl alıyorduk? Şöyle şuradan mıydı? Bakın birazcık videonun şeyi değişti. Mesela ben şimdi bunu kaldırayım. Hop. Ekranı görüyorsunuz, eskisi. Eskisiyle aynı. Sonra renk ayarlarını mesela yaptık. Geliştirilmiş. Buradan parlaklığını falan filan ayarlarsınız siz. Kırp ve döndür. Kırp ve döndürü aslında kullanmanızı tercih etmem. Kaplama nereyi göstermek istediğinizi gösterir arkadaşlar. Ben bunu birazcık şöyle kısmak istiyorsam kısmak, tam ekran yapmak istiyorsam tam. Burada panla ve zoom'la yap. Bak işte ben bunu videolarımda hep kullanıyorum. Mesela ben bu taraftan Bu tarafa doğru bir panla ve zoom'la yapmak istiyorum arkadaşlar. Panla ve zoom'ladan yakınlaştırabilirsiniz. Mesela ben yakınlaştırmak istiyorum. Hop. Bu çiçeği yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle Enter'a tıklıyorum. Baktım. Şimdi göreceksiniz çiçeğe zoom yapacak. Ve evet, çiçeğe zoom yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi mesela uzaklaştırabilirsiniz. Uzaklaştırmak nasıl oluyor? Şöyle şuradan da bir kesit yapalım. Gelelim tekrardan. Uzaklaştır. Uzaklaştır arkadaşlar buradan başlıyor ve ne kadar uzatırsanız o kadar gidebiliyor. Ben bu kadar uzaklaştırmak istiyorum. İlk başta bir yakınlaştırdı. Ondan sonra da uzaklaştırıyor gördüğünüz gibi. Hop. Böyle de uzaklaştırıyor. Bunların hepsini teker teker yapın. Dengeleme. Dengeleme arkadaşlar, video eğer webcam'le falan çekiyorsanız öyle şeyler de veriyor. Ben bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar ben biraz önce videonun devam ettiğini sandım ama maalesef devam etmiyormuş, bir sıkıntı oldu. Ben biraz önce video 10 dakika boyu sürebileceği için videoyu kapanmış ama en son animasyonlara gelmişiz. Animasyonlardan da sonra evet arkadaşlar en son vurgula ve gizlide kalmışız. Vurgula ve gizlide burada vurgulamanız gerektiği yere yapıyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. Gizlide de böyle sansür gibi arkadaşlar. Sansür. Görmek istemediğiniz yeri, mesela ben bu ağacın dallarını göstermek istemiyorum. Böyle yapıyorum. Bu taraflarda böyle yapıyorum. Boyutunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela 100'e getirseniz hiç anlaşılmaz. 2-3'e 1'e getirseniz birazcık anlaşılır gibi olur. 100'e getirirseniz de imkansız gibi bir şey. Video boyu orası öyle kalacak arkadaşlar. Video boyu böyle kalacak bu. Krom anahtar. Pardon, ben buradan vurgula ve vurgulayı kapatayım şöyle. Krom anahtar arkadaşlar yeşil ekran, yani burada kendiniz varsınız ama arka planın gözükmesini istemiyorsunuz. Sadece kendiniz gözükmesini istiyorsunuz. Eğer yeşil ekranınız varsa onu da yapabilirsiniz. Sahne algılama, bunu kullanmanızı önermem. Logo türünü de kullanmanızı önermem. Yavaş çekim, slow motion gibi arkadaşlar. Mesela ben bu tarafta buranın slow motion'ını gözükmesini istiyorum. Hop şöyle durduruyorum. Buradan kesiyorum. Burası benim slow motion bölümüm olacak. Bunu ben böyle baya baya uzatıyorum ve video acayip derecede yavaş gidiyor arkadaşlar. Slow ya yavaş çekim. Yavaş çekim ama %100'de kalsın, siz bunu yapmayın bence. Sonra evet, ses kısmına geldik. Buradan arkadaşlar ses equalizer. Sesinize müzik güçlendirmesi mi vermek istiyorsunuz? Bunu seçebilirsiniz. Ses güçlendirmesi mi vermek istiyorsunuz? Bunu da seçebilirsiniz. Siz benim tavsiyem oyun arkadaşlar, müzik güçlendirmesini kullanın.
Burada parazit giderme var. Parazit giderme videonuzdaki cızırtıların gidermesinde kullanılır. Bunu 100'e getirin. Videonuzda cızırtılar olmasın. Ses efektlerinden de yankı, boğuk, telefon, aralık, yüksek, radyo, robot gibi efektler ekleyebilirsiniz sesinize. Buradan ses vuruş tespiti de yapabilirsiniz. Ses vuruş tespiti ne işe yarar arkadaşlar? Videonuzda mesela bir yerde bağırıyorsunuzdur ama orayı normal bir şekilde devam ettirir. Eğer sesiniz çok alçaktaysa onu yine dümdüz ilerletir. Ses vuruş işaretleri arasında minimum süre. Bunu isterseniz full de yapabilirsiniz. Aşağıda çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuz böyleydi. Umarım size yararlı. Arkadaşlar bir dakika, bitmemiş. Buradan da istediğiniz gibi ses ekleyebilirsiniz. Mesela sesi birazcık açalım. Şöyle sesi açtım. Gördüğünüz gibi alkış eklendi. İstediğiniz gibi buradan da müzik ekleyebilirsiniz. Hop, aksiyon müziği. Şöyle başlat. Gördüğünüz gibi arka planda çalıyor. Örnek videolardan da buradan da alevler falan filan istediğiniz gibi kamera kamera falan gördüğünüz gibi bunları da ekleyebilirsiniz. Arka planlardan da bunları ekleyebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış, böyle geçer. Buralara sorular falan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sen başka bir şey kaldı mı? Son kez bakıyorum. Evet arkadaşlar, başka da bir şeyimiz kalmamış. Ve arkadaşlar son videoma gidip like atarsanız, bunu paylaşırsanız ve açıklama kısmını okursanız beni cidden çok mutlu edersiniz. O halde bugünlük benden bu kadar olsun. O halde bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda ve rehberlik videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olun, videoyu da like atın ve bunları ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.